Bana şunu soruyorlar, neden futbol konuşuyorsun, niye başka programlar yapmıyorsun diye. Şimdi biz yeni nesil değiliz arkadaşlar. Eski toprak diyorlar ya, e, meslek icabı da futboldan geldik, futbolla gidiyoruz. E, sonunda futbolla bağlayacağız. Artı vaktimiz kalmıyor. Bu yüzdendir ki diğer seçenekleri masaya yatırmıyoruz. Bir de YouTube'da büyük paralar olduğunu düşünen arkadaşlarımız var. Yani bize de fellik fellik sallıyorlar. Böyle bir şey olmadığını ifade edeyim. Yani bizim kazancımız ne oluyor biliyor musunuz? En azından bir maça gidip gelmektir. Zaten karşılaşmalara bedava gidip çıkıyoruz ama hani kazanç dediğimiz zaman aklınıza bu gelsin. Baz olarak göstermek istiyorum. Tabii ki ekmeğimizi gazetecilikten kazanıyoruz. Bu arada sevdiğimizden dolayı bu mikrop içimizde işlediğinden ötürü videolarımızı da sürdürüyoruz. Evet, Beşiktaş benim için çok kıymetli olduğunu söylemiştim. Sezonun şampiyon adayı takımım olduğundan da bahsetmiştim. Ama yalnız kalmayacak. üç takımlı ligde daha güzel şeyler izleyeceğimizden, göreceğimizden bahsetmiştim. Olması gereken de buydu. Niye böyle söylüyorum? Tabii ki sizler taraftar olarak takımınızı yalnız görmek isteyebilirsiniz ama potaya diğer takımların da sokulması gerekiyor. Sokacaklar da yalnız bıraktıkları takdirde hiç kimse kazanç çıkmayacak. Futbolda keyif vermeyecek. Ama Beşiktaş bu ipi göğüsleyecek. Bana öyle geliyor. Diğer taraftan e, tabii ki yayıncı kuruluşuna kazanması adına ve paralarını da ödeyebilmesi, öte yandan futbolun zevki açısından üç takımlı yarışma daha kıymetli olacaktır ve dediğim gibi iki takım baş başa kaldığı zaman güçler dengesi de bozuluyor. Yani üç takım olduğu zaman, hakkı yenildiği zaman iki takım birden feryat etmesiyle tek takım feryadı farklı oluyor. Neyse, biz direkt Beşiktaş'ın gündemine girelim. Beşiktaş bir yandan futbol oynuyor, bir yandan kazanıyor, diğer taraftan kadrosunu güncelliyor. Daha önce ne demiştim? Son günleri bekleyin. Avrupa'da transfer defteri kapanmak üzere. Fırsat transferleri düşecek, takip ettiği futbolcular var. Bu oyuncularla sona yaklaşıldı. Sadece rakamsal boyutlarda bir takım beklenti içerisindeki doğru olan da bu. Şu anda yani ürün almaya kalktığınız zaman tamamen sallıyorum. Asparagas diyelim, yirmi milyon euro vereceği yerde beş milyon euroya da alabiliyor. Yani arada dağlar kadar fark oluyor. Beşiktaş da diğer takımlar gibi bunu yapıyor ve bakın bugün İstanbul'a birini indiriyor. yedinci harika olarak da söyleyebiliriz. Yani transfer harikası böyle diyelim. Tabii ki her oyuncu kalitelidir. Özellikle Beşiktaş alıyorsa, ancak geldikten sonra ne vereceğini zaman içinde görmüş olacağız. Beşiktaş'ın yeni transferinden bahsetmeden evvel gündemdeki diğer konulara gelelim. Şöyle araya da birkaç şey sıkıştıracağım. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi playoff turunda eşleştiği Lugano ile oynayacak olduğu revanş maçı öncesi Necip Uysal'la ilgili bildiğiniz üzere sıcak gelişmeler yaşandı.
Antrenmanda sakatlanan ve altı ay sahalarda uzak kalacak olan Beşiktaş'ın Joker ismi Necip'le ilgili alınan karar oldu. T F F'ye gönderilecek olan A takım listesine yazılmayacağını söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş bunu niye yapıyor? Bilmiyorum, bildikleri bir şey vardır diye düşünüyorum. Bunu sormadım. Sadece haberini yaptığımdan dolayı detayına girmemiştim. Beşiktaş transfer taarruzunu sürdürüyor. Siyah beyazlar yaz transfer döneminde önemli isimleri kadrosuna katarken dört yıldız daha gündemine aldı. Bakın bu sıcak bilgileri vereceğim ama ne, hangisi gerçekleşecek işte ona da geleceğim ya da hangileri. Chelsea'nin on dokuz yaşındaki Brezilyalı genç yeteneği Angelo Gabriel, Aston Villa'nın Brezilyalı stoperi Diego Carlos, Hellas Verona forması giyen Elayis Tavşan ve Manchester United'ın yirmi sekiz yaşındaki santraforu Anthony Martial. Görüşlerimi de bildireceğim arkadaşlar. Martial'ın şu anda bonservisi elinde. Öncelik Angelo Gabriel. Zaten Beşiktaş Chelsea ile satın alma opsiyonlu kiralama konusunda son detayları görüştüğünü ve anlaşmak üzere olduğundan bahsetmiştim. on dokuz yaşındaki Angelo Gabriel birkaç gün içinde, kısa süre içinde İstanbul'a gel-, gelecek, getirmeye çalışıyorlar. Yani bu işe bitti gözüyle bakabiliriz. Fakat Brezilyalı genç yeteneği kiralık olarak kadrosuna katmak istiyorken diğer taraftan Chelsea'nin şöyle bir isteği oldu. Oynatma garantisi istiyor. Çünkü onlar için kiralık giden futbolcuların kulübede kalması anlam ifade etmiyor. Şayet kulübede kalacaksa o zaman benim kulübemde kalsın diyorlar. Beşiktaş şu anda bu ayrıntıyı görüşüyor ve transfer konusunda her an imzalar atılabilir. Diego Carlos'a gelelim. Şimdi Kartal Aston Villa'nın Brezilyalı Carlos'u gündemine almıştı. Bakın İngiliz basına yer alan haberi size aktarıyorum. İngiliz basını Beşiktaş'ın Carlos için sıkı girişimlerde bulunduğunu servis ediyor. otuz bir yaşındaki futbolcunun Aston Villa ile Haziran iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunuyor. Fakat bu transfer olmayacak. Birazdan sebebine geleceğim. Sürpriz isimse Elayis Tavşan. Beşiktaş son olarak yirmi üç yaşındaki Türk ve Surinam asıllı Hollandalı Yıldız Tavşan'la ilgilenmeye başladı. Şimdi İtalyan basını servis ettiği için bu basın haberlerini sizlere aktardıktan sonra biten ve bitmekte olan transfere geleceğim. İtalyan basına yer alan habere göre siyah beyazlar Hellas Verona forması giyen genç forveti kadrosuna katmak için görüşmelerini sürdürüyor. Oyuncu sağ kanat olarak da görev yapabiliyor. Ve sırada Martial var ki bu transferi yaparsa, eğer gerçekleşirse, bakın gerçekleşirse ki Beşiktaş'tan böyle bir doğrulama alamadım, sınıfta kalır. Onu söyleyeyim. Yani yeni bir Muleka veya Aboubakar ne dersiniz deyin gelmiş olur. Çünkü geride kalan sezonu boş geçirmiş olan futbolcu, ya bir santrafor Manchester United'da oynuyorsa şöyle sekiz on gibi veya minimum, bakın minimum bu sayıda gol üretmesi veya asist üretmesi gerekiyor.
Oysa ki bunu yapamadı. Yapamadığı için de Manchester United kendisiyle sözleşme yenilemedi. Yenilemediğinden dolayı Beşiktaş'a servis ediliyor. Ben buna menajer haberi diyorum. Çünkü Beşiktaş kaynaklarına doğrulamadı. Hatta bakın haberin detayında oyuncuya Suudi Arabistan ekiplerinde ilgi duyduğunu servis ettiler. Evet, duyabilir. Onlar bu tür oyuncuları severler, alırlar ama Beşiktaş'ın ilgi duyduğunu düşünmüyorum. Olacağını da düşünmüyorum. Olduğu takdirde de bir yıkım olacağından söz edebilirim. Beşiktaş'a sürpriz öneri P S G ile yine temasları başladı. Şimdi Beşiktaş'ın transferde sürpriz bir gelişme yaşadığından söz edebilirim ki daha evvel de ifade etmiştim. Başkan Hasan Arat'ın ikili ilişkilerin iyi olduğu Paris Saint Germain ile bu defa sağ bek için temasa geçti. Şimdi düşünüyorum arkadaşlar. Yerli sağ bek Zeki Çelik onunla ilgileniyor. Gayet iyi biliyorum. Ama yabancı sağ bek arayışında olduğunu bilmiyordum. Şimdi kaynaklarımıza soruyoruz, muhabbetini yapıyoruz. Herhangi bir ilgi alamıyoruz. Yurt dışı basını bizi yönlendiriyor. Böyle söyleyebilirim. Çünkü elinde bir sağ bek var, yabancı sağ bek var. Onu mu stoklayacak yoksa çıkacak mı? E, çıkması ne kadar doğru olur? Şimdi oyunu iki yönlü oynayabilen futbolcu istiyor. Çünkü bir de pivot santrafor alacak. O kenarlara indiği zaman arkaya dönebilecek veya muzlu ortalar kesebilecek bir kanat bek arayışı içinde olduğundan söz edebiliriz. Söz ederken de ama ben hala aynı noktadayım. Acaba diyorum. Acaba çıkacak mı? Niye acaba diyorum? Çünkü Beşiktaş kaynaklarımız Swanson'dan çıkılacağını doğrulamıyor. Ama ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. yirmi altı yaşındaki futbolcu için Hasan Arat'ın gayet ciddi temaslar kurduğunu servis ettiler. on iki milyon euroya Leipzig'ten iki bin yirmi iki yılında kadrosuna katılan oyuncunun güncel piyasa değeri on milyon euro. Tabii ki Beşiktaş bu parayı vermez. Artı satın almaz da. Çıkması halinde kiralık olarak kadrosuna katabilir. Bu başka bir boyutu ama şu an için evet bu transfer oluyor diyemeyiz. Beşiktaş'ın yeni stoperi belli oldu arkadaşlar. Bu yüzdendir ki biraz evvel saymış olduğum isimlerin gerçeği yansıtmadığından söz ederek başlamıştım. Ne olur ne olmaz diye. Ben bu videoyu yayına vermeden evvel de transferini açıklamış olabilir. Çünkü sağlık kontrolleri için geliyor ve Beşiktaş'ın kampına katılacak. Sözleşme imza, önce sağlık kontrolleri, sonra sözleşme, sonra da imzalar geliyor. Beşiktaş'ın yeni stoperi Uduokhai bugün İstanbul'a geliyor. Uduokhai ki telaffuzda zor alışacağız, dilimiz dönecek. Almanya Bundesliga ekiplerinden Augsburg'un stoperini kadrosuna dahil etti. Dediğim gibi yedinci transferi oldu. Yani yedinci harika transferi diyelim. Çünkü Beşiktaş bu sezon yaptığı transferlerden fayda sağlıyor. Çok çok tane tane oturtturuyor. Rafa Silva, Ciro Immobile, Gabriel Paulista, Can Keleş. Hani Can Keleş'i bir hamle oyuncusu olarak düşünün.
Emirhan Topçu ve Enduro'yu kadrosuna katan Beşiktaş transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ederken şimdi oyuncu için işlem tamam. yedinci transferi olarak kadrosuna katıyor ama sekizde gelecek, dokuzda gelecek, bunu belirteyim. Zaten Trabzon basını bana kızgın. Hatta Trabzon basını Onuachu ile Beşiktaş'ın ilgilendiğini servis ettiğimden dolayı hızlı bir hamle yapma kararı aldı ve transfer döneminin sonuna kadar bekleme kararı aldıkları Onuachu için Beşiktaş'ın korkutucu hamlesi onları hızlandırılarından söz edebilirim. Böyle bir durum var. Çünkü Beşiktaş bir santrafor daha alacak. Rey Manaj olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.